Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Karabağ'da Hankendi ve diğer kontrol sağlanan bölgeleri ziyaret etti. Bu bölgelerde Azerbaycan bayrağını göndere çekti.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ilk kez Cumhurbaşkanı seçilmesinin 20. yılında Karabağ'daydı. Kontrol altına alınan bölgeleri ziyaret etti. Önce Sersenk Baraj Gölü'ne ve Ağdere şehrine gitti. Buralarda Azerbaycan bayrağını göndere çekti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev daha sonra 19 Eylül'deki anti-terör operasyonunda Azerbaycan ordusunun işgalden kurtardığı Hankendi şehrine geçti. Karabağ'daki işgalci rejimin bir zamanlar başkent olarak gördüğü Hankendi'de Azerbaycan bayrağını göndere çekti. Karabağ'daki sözde yönetimin bir zamanlar başkent olarak duyurduğu Hankendi şehrinde de Azerbaycan bayrağını dalgalandırdı. Hocalı'da da Azerbaycan bayrağı göndere çekildi. Azerbaycan ordusu 19 Eylül'de Karabağ'da anayasal düzeni tesis etmek amacıyla anti-terör operasyonu başlatmıştı. Karabağ'daki yasa dışı Ermeni silahlı güçler yaklaşık 24 saat süren operasyon sonrasında silah bırakmış, sözde yönetim kendini feshettiğini duyurmuştu. Daha sonra sözde rejimin eski yöneticileri hakkında başlatılan soruşturma kapsamında aranan isimler gözaltına alınarak Bakü'ye getirilmişti.